Bugün artık hayvanlar tarafından ısırıldığımızda kuduz riski bir kabus olmaktan çıktıysa veya süt, meyve suları ya da konserveler uzun süre dolaplarda bozulmadan saklanabiliyorsa bunları tek bir isme borçluyuz. Louis Pasteur. bin sekiz yüz yirmi ikide Fransa'nın Dole kentinde doğan Pasteur, bin sekiz yüz kırk altı yılında École Normale Supérieure'ün Fen Fakültesinden mezun olduktan bir yıl sonra fizik ve kimya alanında doktora derecelerini aldı. bin sekiz yüz elli dört yılında kimya profesörü olan Pasteur, bin sekiz yüz yetmiş bir yılında École Normale'de kurulmasını talep ettiği araştırma laboratuvarının başına geçti. Bu görevlendirme hem kendisi hem de dünya için bir dönüm noktasıydı. Burada ağırlıklı olarak virüsler ve bağışıklık mekanizması üzerine yoğunlaşan Pasteur, aşı üretim teknikleriyle ilgili de çalışmalar yaptı. Dönemin en çok kabul edilen kendiliğinden türeme teorisini çürüten bilim adamı olan Pasteur, mayalanma olayında ve hastalıkların bulaşmasında mikroorganizmaların sorumlu olduğunu kanıtlamıştır. Bu keşfi sonucunda geliştirdiği ve yiyeceklerin uzun süre bozulmadan saklanmasını sağlayan yöntemse kendi ismiyle pastörizasyon olarak adlandırılmaktadır. Louis Pasteur'ün insanlığa bir diğer büyük armağanı ise şüphesiz kuduz aşısı olmuştur. Bir tıp doktoru olmadığı için hayvan deneylerinin ardından aşıyı insanlar üzerinde kullanmaktan uzun süre çekinen Pasteur, altı Temmuz bin sekiz yüz seksen beş tarihinde dokuz yaşında bir çocuğu kurtarmak için ilk denemesini yapmıştır. Yaklaşık üç ay sonra çocuğun sağlık durumunun iyiye gitmesiyle kahraman ilan edilen bu büyük bilim insanı, bin sekiz yüz seksen yedi yılında kendi adını verdiği enstitüyü kurmuştur. bin sekiz yüz doksan beş yılında vefat eden Louis Pasteur, P T T'nin bin dokuz yüz seksen beş yılında kuduz aşısının bulunuşunun yüzüncü yıl dönümü için tedavüle çıkardığı pullara konu olmuştur.